Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün niye böyleyim? Neden böyle giriş yaptım videoya? Çünkü bugün mezarlıkta bir gece geçirme videosu çekmeye gidiyoruz. Şahip'le beraber,
Elim ayağım titriyor ya.
Şahip'i tanıyanlar eski videolarımda görmüştür zaten.
Yok abi ben yemem.
Bugün Şahip'le beraber mezarlığın içinde bir gece geçireceğiz. Arkada kameramanımız Emre ile beraber.
Mezarı değişik mezar videosunu biliyorsunuz. Ona girdik. Bugün de evde video çekecektik.
He.
Mezarlığa kalacağız.
Hiç sıkıntı yok kardeşim. Tüm gerekli işlemlerimizi yaptırdık. Efsunlattırdık kendimizi. Hocamıza muskamızı yazdırdık. Alnımızın akıyla mezarlığımıza gidelim. Bu da yanımızda 1960 model tam tamına 7 tane savaş görmüş Rus planet motorumuzla beraber gidiyoruz.
Rus planet değil arkadaşım. Sovyet Rusya planet.
Sovyet Rusya plaketi işte planeti. Evet ondan. Mezarlığımız çünkü biraz uzak. Çık çık kameraman.
Lan yok abi.
Lan ne yapıyorsun?
Farı söndür daha iyi.
Arkadaşlar. Ya ben gidiyorum ya. Ah.
Hadi yine ne biliyorsun?
Ya Fatih getirdin yere bak ya.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Etrafa bakar mısın? Etrafın bir ıssızlığına bakar mısın?
Bak. Ede gaz ver de far ışıttı daha iyi. Ha. Tabii sonuna kadar ver.
Sistemi gördün mü?
O şarj ediyor.
Bak bak şimdi ışığa bak. Böyle yanıyor bak. Yalnız motor durdu.
Gaza bassana gaza. Vites at.
He.
Atlet alma yok.
Yavaşla biraz.
Bu ne ya?
Boşa mı alayım?
Biraz yavaşla.
Affedersin gibi gez.
Ya devrim hızına.
Şu an mezarlıktayız. Kanka ne düşünüyorsun?
Ne düşüneceğim? Altıma sıçacağım ya. Bu ne oğlum?
Şaka maka da benim böyle bir kanım çekildi.
Biz nereye gidiyoruz?
Hadi gidelim mi mezarlığa artık? Başlasın mı? Eğlence başlasın o zaman. Hadi gel. Bak burası gasılhane. Ölü yıkanan yer. Hadi şu ilerlere doğru gidelim.
Ananı sikeyim, korkuyorum lan.
Saat gecenin 12.30'u. Ben diyorum ki kanka şu ilerlere doğru bir gidek. Ne diyorsun?
Sen beni herhalde burada... Ne yapacaksın ileride? Ölü var, ne yapacağım?
Bence oraya gitmemiz lazım. Yoksa bir anlamı kalmaz. Gel gel şuraya doğru bir gidek gel. Burada zamanda bir olay olmuş. Sen biliyor musun bu hikayeyi?
Ne olay?
Ha?
İnşallah kötü değildir.
Ya mezarlıkta ne olacak? İyi bir olay olacak hali yok ya. Burada zamanında birkaç kişi bir şey gördüğünü söylemiş. Yani ben öyle duydum. Zaten o yüzden buraya gerek dedim ya. Bari video çekeceğiz, hakkını vererek çektiğini diyorsun değil mi?
Kasılıyorum şu an ya. Vallahi kasılıyorum çok.
Aha, aha.
Ne oluyor lan?
O ne oğlum? Fatih. Fatih o ne? Ya ben sana dedim gelmeyik diye.
Dur ya, neydir oğlum? Köpek falandır ya, hayvandır.
Fatih gitme, nereye gidiyorsun?
Dur ya.
Fatih gitme.
Dur lan bir dakika.
Lan gitme oğlum, gitme.
Ananı sikeyim. Gel şu tarafa doğru gidelim hele, gel gel. Bu tarafa gel, bu tarafa Şahip. Emre o neydi lan?
Bilmiyorum kardeş.
Gel gel gel.
Ah.
Bismillah bismillah bismillah.
Yukarıdan geldi ya.
Ha?
Yukarıdan geldi.
Ya ben sana dedim gelmeyelim diye. Gelmeyelim diye dedim bin defa ya.
Bak hele mezarlara basmıyor ha, dikkat et mezarlara. Bismillah bismillah bismillah.
Fatih nereye gidiyorsun?
Mezarlara basma ha, dikkat et. Bismillah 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 bismillah. Bak burada mezar var, dikkat et.
Ah, ayağıma bastın.
Ya ne kadar mühimsin, dur ya. Kanka gel şuraya otur. Arkadaşlar bunlar hep sizin için ha, biliyorsunuz değil mi? Bak her yerimiz şu an mezarlıktayız. Her yerimiz mezar. Sabaha kadar burada duracağım. Hiçbir ekmek yok.
Allah Allah.
Gel şöyle biraz gidelim ya. Gel gel. Ya bak ananı.
Ne oluyor?
Tövbe estağfurullah.
Ne oluyor lan?
Bismillah. Köpek avlıyor lan, biliyor musun?
Vallahi köpek avlıyor kanka. Kanka gelmeyek dedim ya. Gelmeden önce de dedim gelmeyek dedim. Bismillah bismillah. Lan ne oluyor? Kanka gitmeyek bence, daha ileri gitmeyek. Bence gitmeyelim daha ileri.
Gel gel. Ya ne olacak oğlum, gel.
Kanka tehlikeli olabilir bence, gitmeyelim daha ileri.
Yabancı soğan. Haydi Şahip.
Hı?
Baba ne var burada?
Allah'ım o ne lan?
Çeksene burayı Emre. Bak orada da var, görüyor musun? Mezar var. Açmışlar. Hazırda bekliyor.
Kim için yapılmış lan bu mezarlar acaba?
Ben dedim ki gelmeyelim.
Bu arada bir şey diyeyim mi? Çok ıssız ha buraya bak. Hiç ev yok etrafta. Burada ölsek kimsenin haberi de olmaz lan. Lan bir şey diyeyim mi? Ne lan o?
Ne o? Fatih ne o oğlum? Beni korkutuyorsun ya.
Lan o köpeklerden korkuyorum ya. Bura falan gelirler diye ya.
Beni kaşıntı tutuyor ya.
1400 yıllardan kalma.
Hı.
Halis mulis çam odunu. Gidelim.
Bir de onu. O ne?
O ne lan? Bu ne lan?
O ne? Fatih, Fatih o ne? Fatih. Fatih nereye gidiyor?
Kaç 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 kaç.
Fatih.
Emre o ne lan?
Hiç bilmiyorum ki.
Ananı o ne?
Ah. Ah.
O ses neydi lan?
Ben de bilmiyorum ki.
Şahit nerede? Şahit! Şahit! Lan kafayı yiyeceğim. Şahit! Emre kaç, Emre kaç. Gidelim hele buradan, gidelim. Lan Şahit! Neredesin lan? Lan nereye gitti bu çocuk? Nereye gitti?
Ah.
Bismillah, bismillah. Şahit! Şahit! Lan neredesin lan? Neredesin lan? Gel gel şuna bak Emre, gel Emre. Lan nereye gitti bu çocuk? Nereye gitti? Şahit! Lan neredesin? Nerede?
Şahip!
Lan bu çocuğun başına bir şey mi geldi? Nereye gitti bu çocuk? Şahit! Lan aha orada lan Emre, gel Emre gel.
Lan.
Lan! Şahit kalk.
Kalk kalk kalk.
Şahit. Lan lan lan.
Şuayb.
Şahit. Lan ne oldu? Kalk kalk, ne oldu ne oldu ne oldu?
Kalk kalk ayağa kalk ayağa kalk. Ne oldu oğlum sana, ne oldu? Gel kalk kalk kalk. Gel dışarı çık dışarı. Gel gel.
Allah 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 Allah.
Kalk.
Lan.
Ay. Gel.
Şahip kalk kalk kalk.
Gel lan gel kalk gidelim. Emre kaydı kapat Emre.